Ha, Hilmi mi?
Hı? Hı.
Doğru. Eskiden seni duyuyoruz. İyi ata biniyorum diye duyduk hani. Senin atını da görürdük hani.
Binerim.
Atını nasıl ettirdin sen burada?
Binerim.
Şimdi atın da yani senin at da her kişinin atından ayrı bir atıdı.
Welcome'ında.
Bak bakımdan he, nal binişi.
Evet. İyiydin at. Binişim iyi.
Şey oynar mı?
Rafına.
Daha değnek de oynardın.
Değnekte yenilir miydin?
Yenmezdim hiç.
Hiç ha?
Ya çoğunu kafasını kırardım.
Gelenle çek kendini.
Kendinden mi olurdu?
Sizi çek çek.
Yo yo şey,
Hala ne var ne hala? Çek. Hep konuşmam bana. Çoklarına bak, internette bakacak.
e, değnek de kendinden miydi attan mı ziyadeydi?
Fransa'da bakacak çokları. Tabii çekiyorlar kameraya.
Hadi olsa tabii atımda olursa kendinde de olacak biraz. Kendinde olmazsa binemezsen ne olacak?
Görmez onu bu.
Ya önemli olan attan değil mi?
He, karşıya öte yakaya
Eşeği gör lan.
Ya önemli olan at değil mi?
çıkardık. Öte yakaya çıkardık. Düğünde guletler geldi.
Hı.
Guletlere diğerine koğuş eline falan dönüyorlardık. Seni rahmetli tıraşayla ata binemezdin. Ben daha ufan.
Hı.
Dedi ki ulan alem acak her millet oturuyor dinleniyoruz. Ulan alem ben de ata biner ben binerim. Ulan çocuk sen binemem diyor bana. Ben binerim.
Hı.
Ben de atı bakın. Ayağım özen ermez. Orada sonra tuttuk atı beni bin dedi mi?
Hı.
Guletler karşı değini oynuyoruz. Değini oynarız. Bu aş eteğinde çıktı karşımıza çıkmadı. Ulan ha çocuk da ayağım özen ermez. Ha çocuk. Birisi hep değnek vurdum.
Ha.
Hatta ulan ha çocuk diyorlar bana.
<laughs>
<laughs>
Kapat. Kapat tekrar.